Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda vücudun kendini bir yılda nasıl yeniler? Dildeki tat alma hücreleri yaklaşık 10 günde yenilenir. Akciğer hücreleri yaklaşık 8 günde yenilenir. Mide zarı yaklaşık 5 günde yenilenir. Karaciğer hücreleri yaklaşık 30 günde yenilenir. İnce bağırsak hücreleri yaklaşık 10 günde yenilenir. Deri hücreleri yaklaşık 27 günde yenilenir. İlginç bilgidir. Yani bedeninizin büyük bir bölümü bir yıl içerisinde kendisini yenileme ve ölmüş olan hücrelerini yerine yenisinin oluşmasına vesile olabilecek şekilde kendini yenileme gücüne sahiptir. Hücreleri yenileyen omega 3 hangi gıdalarda var? Bir de onu sizinle paylaşalım. Somon balığı, sardalya, hamsi, uskumru, chia tohumu, ceviz, keten tohumu, kendir tohumu, soya fasulyesi, semizotu ve avokado da hücreleri yenileyen omega 3 bu gıdalarda fazlasıyla var. Kemik doku hücreleri yine yaklaşık olarak 3 ayda kendini yenileme gibi özelliklere sahiptir. Peki vücudumuzda hiç yenilenmeyenler hangileri? Gözlerinizin hücreleri yenilenmez. Yani göz mercek hücreleri yenilenmez. Beyin hücreleri, yani hipokampus bölgesinde bazı hücrelere yenilenebiliyor ama merkezi sinir sistemi ne yazık ki yenilenmiyor. Dolayısıyla yenilenmeyen hücreler için kendinizin sağlığınıza dikkat etmeniz, yenileyenler için de omega 3 tüketerek vücudunuzdaki hücrelerin yenilenmesine vesile olabilirsiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.